Merhabalar. Bu videomuzda sizlere McRae MC 815 Triple Jogger Travel Set 3 tekerlekli lüks bebek arabamızın tanıtımını yapacağım. Öncelikle belirtmek isterim ki görmüş olduğunuz ürünümüz teknolojinin son imkanları kullanılarak hazırlanmış üründür. Piyasada bulunan diğer 3 tekerlekli bebek arabaları ile kıyaslandığında ürünümüz içerisinde çok sayıda özelliği barındırmaktadır. Ürün tanıtımımıza bebek arabamızın tente kısmından başlamak istiyorum. Bebek arabamızın tente kısmı kullanacağınız hava koşullarına göre yarı kapalı ya da tamamen açık şekilde kullanmanız için açılıp kapanabilir özellikte üretilmiştir. İsterseniz yarı kapalı şekilde, hava durumuna göre isterseniz tamamıyla açık biçimde kullanabilirsiniz. Ürünümüzün tente kısmının hemen arkasında file sistemli bir adet gözetleme penceresi mevcuttur. Sürüş esnasında bebeğinizi bu pencereden gözetleyebilirsiniz. Tente kısmının hemen ardında bir adet malzeme tablası bulunmaktadır. Malzeme tablasına da ihtiyaç duyduğunuz eşyaları yerleştirebilirsiniz. Yine ürünümüzün tente kısmının arkasında bir adet malzeme cebi yer almaktadır. Bu malzeme cebine de anahtarlık, ıslak mendil, bebek bezi gibi eşyalarınızı koyabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüzün altında yerden yüksek ve 3 kilogram taşıma kapasiteli bir adet malzeme sepetimiz bulunmaktadır. Yine buraya da tercih ettiğiniz eşyalarınızı koyabilirsiniz. Bebek arabamızın hemen arkasında bir adet sırt destek sistemi yer almaktadır. Görmüş olduğunuz sırt destek sistemi bebeğinizin rahat ve konforlu bir yolculuk yapmasının yanı sıra aynı zamanda omurga ve bel sağlığının korunması için hazırlanmış bir üründür. Ürünümüzün içerisinde güvenlik sertifikalı 5 nokta emniyet kemeri bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz emniyet kemerini bebeğinizin boyuna ya da kilosuna göre ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda üst kısımda bulunan koruyucu pedler sayesinde emniyet kemerinin bebeğinizin omzuna yaptığı baskıyı sıfırlayarak bebeğinizin daha rahat bir sürüşe sahip olmasını temin edebilirsiniz. Biraz da bebek arabamızın kumaş özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bebek arabamızın kumaşı tamamıyla anti alerjiktir. Bebek arabamızın kumaşı sıvı geçirmezlik özelliğine sahip olmakla beraber aynı anda hava geçirgenlik özelliğine de sahiptir.
Bebek arabamızın kumaşının hava geçirgenlik özelliğine sahip olması bebeğinizin yazın serin, kışın ise sıcak tutulmasını sağlayacaktır. Ayrıyeten ürünümüzün iç kısmı yoğun bir şekilde dolgu malzemesiyle kaplanmıştır. Ürünümüzün iç kısmının bu kadar yumuşak ve yoğun dolgulu oluşu bebeğinizin rahatlığı için oldukça önem arz edecektir. Bebek arabamızın kullanım pozisyonu 3 şekilde gerçekleştirilebilir. Şu anda görmüş olduğunuz pozisyon oturma pozisyonudur. Arabanın arka kısmında bulunan çelik mili yukarı doğru çekerek bebek arabamızı oturma pozisyonundan dinlenme ya da tam yatarlı uyku pozisyonuna getirebilirsiniz. Bunu yapmak için çelik mili yukarı doğru kaldırmanız ve ürünü aşağıya doğru çekmeniz yeterli. Şu anda dinlenme pozisyonunda ve tam yatarlı uyku pozisyonunda. Ürünü tekrardan eski pozisyonlarına çevirmek isterseniz arkasından hafifçe ittirmeniz yeterli olacaktır. Ürünümüzün ön kısmında bir adet mama tablası yer almaktadır. Bu mama tablasına da bebeğinizi beslerken ihtiyaç duyduğunuz ürünleri koyabilirsiniz. Mama tablası ürünümüzden ayrılabilmektedir. Bunu ürünümüzden ayırmak için yan tarafında bulunan mandalları üründen açarak mama tablasını üründen ayırabilirsiniz. Bebek arabamızın önemli özelliklerinden bir tanesi de 3 adet büyük tekerleğe sahip olmasıdır. Bebek arabamızın 3 tekerleğinin büyük olarak imal edilmesi, arabanın yola daha iyi oturarak sürüşünüzü nitelikli hale getirmesini amaçlamıştır. Ön tekerlerinde bulunan ve diğer tekerlerde bulunan darbe emici amortisör sistemi sayesinde engebeli ya da çukurluk bir alana girdiğinizde bebek arabanız yaylanacak ve bebeğiniz bu yaylanmadan en az seviyede etkilenecektir. Ayrıyeten ön tekerlerde bulunan sabitleme mandalını indirerek bebek arabamızın ön tekerlerinin 360 derece dönmesini sağlayabilirsiniz. Tekrardan sabitlemek için sabitleme mandalını kaldırdığınızda ön tekerleği sabitlemiş olursunuz. Aynı şekilde sabitleme sistemi fren sistemi olarak kendisini arka tekerlerde göstermektedir. Eğer ki ürünümüzü kilitlemek isterseniz arka tekerlerde bulunan fren pedalına aşağıya doğru bastırmanız yeterli olacaktır. Bu şekilde aracın hareketini imkansız hale getireceksiniz. Eğer ki ürünü tekrardan hareketli hale getirmek isterseniz fren pedallarını yukarı doğru kaldırarak ürünün hareketini sağlayabilirsiniz.
Ürünümüzün en önemli özelliklerinden bir tanesi de bebeğiniz kucağınızdayken tek elle katlanabilme özelliğidir. Ürünümüzü katlamak isterseniz itme kolunun hemen altında bulunan kırmızı düğmeye basmanız ve ortadaki hareketli parçayı ileri doğru çevirerek bebek arabanızı tek hamleyle katlayabilmeniz mümkün olacaktır. Gördüğünüz gibi bebek arabamızı katladık. Tek başına ve bağlantısız şekilde ayakta durabilmektedir. Bebek arabasını tekrardan açmak isterseniz itme kolunu tutunuz ve arabayı ileri doğru hareket ettiriniz. Bebek arabamızı tekrardan kullanıma hazır hale getireceksiniz. Buraya kadar sizlere bebek arabamızın tanıtımını yapmaya çalıştım. Bu noktadan sonra ürünümüzle beraber size gelecek olan ana kucağımızın tanıtımını yapmak istiyorum. Yanımda gördüğünüz ana kucağı oldukça hafif bir şekilde üretilmiştir. Bu özellik sizlere taşıma kolaylığı sağlayacaktır. Ayrıca ana kucağımızın taşıma sapı alüminyum malzemeden üretilmiştir. Yeni nesil bütün ana kucaklarının taşıma saplarında alüminyum malzeme kullanılmaktadır. Ürünümüzün kumaş özellikleri tıpkı bebek arabamızda anlattığım kumaş özellikleriyle benzerlik göstermektedir. Birbirinin aynısıdır. Bebek arabasının kumaş özellikleri için saydığım bütün özellikler ana kucağımızın kumaş özellikleri için de geçerlidir. Ana kucağımızda 3 nokta emniyet kemeri bulunmaktadır. Bu emniyet kemerini bebeğinizin boyuna ya da kilosuna göre ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde koruyucu petler sayesinde emniyet kemerinin bebeğinizin omzuna yaptığı baskıyı sıfırlayarak bebeğinizin rahatını amaçlayabilirsiniz. Ana kucağımızın iç kısmı yoğun bir şekilde dolgu malzemesiyle kaplanmıştır. Aynı zamanda ana kucağımızın içerisinde bir adet kafa pedi bulunmaktadır. Bu da bebeğinizin başının ekstra olarak rahat etmesini sağlayan bir özelliktir. Bebek arabamız ve ana kucağımız 0-13 kilogram ya da 1 yaşına kadar kullanılabilme özelliğine sahiptir. Gelişmiş ülkelerde ana kucağı uygulaması hastane çıkışlarında zorunlu tutulmaktadır. Ana kucağımızı 3 temel şekilde kullanabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi taşıma puseti şeklindedir. İkinci kullanım şekli ise bebeğinizi uyutmak için sallanma beşiği olarak kullanılmasıdır. Ya da bebeğinize mama yedirmek istediğinizde mama yedirme mekanı olarak kullanabilirsiniz. Üçüncü kullanım özelliği ise seyahat etme ihtiyacı duyduğunuzda ana kucağımızı seyahat koltuğu olarak araçlarınızda kullanabilirsiniz.
Ana kucağımız bebek arabamızın üzerine monte edilebilmektedir. Bunun için ana kucağımızın yan taraflarında bulunan mandalları bebek arabamızın kadro demirlerine denk getirmemiz yeterlidir. Sonra bu şekilde mandalları kilitleyerek ana kucağımızı bebek arabamıza bağlantılı hale getirebiliyoruz. Aynı zamanda ana kucağımızın üzerinde bulunan taşıma sapının yan taraflarındaki mandalları aşağıya doğru indirerek taşıma kolunu aşağıya doğru indirebiliriz. Ana kucağımız bebek arabamızın üzerine monte şeklindeyken ürünümüzün tente kısmını tam olarak kapatarak bebeğimizin izole edilmesini sağlayabiliyoruz. Eğer ki bebeğimiz ana kucağımızın içerisinde uyuyor ve onu rahatsız etmeden ana kucağını bebek arabasından ayırmak istiyorsak yapmamız gereken işlem şudur. Ana kucağımızın tutma sapını tekrardan eski haline getiririz. Ardından kadro demirlerine sabitlediğimiz siyah mandalları bebek arabamızdan ayırarak bebeğimizi hiç rahatsız etmeden bebek arabasından alıp başka bir ortama götürebiliriz. İşte bu noktaya kadar sizlere McRae MC 815T Triple Jogger Travel Set 3 tekerlekli lüks bebek arabamızın tanıtımını yapmaya çalıştım. Ürünlerimizi tercih ettiğiniz için siz değerli müşterilerimize teşekkür eder, saygılarımızı sunarız.